Merhaba çocuklar. Uzun zaman sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Demir Kayra arkadaşlarına merhaba de anne.
Merhaba.
Eğer Demir Kayra'yı özlediyseniz lütfen videomuzu beğenin ve abone olun. Biz Demir Kayra'ya tekrar balık aldık. Büyük akvaryum aldık böyle çocuklar. Öbür balıkları ölmüştü eğer hatırlıyorsanız. Biz de dedik ki motor falan alalım içine. Ölmesinler. Büyük akvaryum alalım. Değil mi Demir Kayra? Hadi balıklarını göster arkadaşlarına anneciğim. Dön. Balıklarını göster. Hangi renk balıkların var?
Sarı, kahverengi, beyaz, sarı, turuncu, böyle de tutuş turuncu, böyle de bir tane de, bir tane de sarı.
Evet. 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 Bir de şey siyah var mı siyah?
Tabii ki iki tane siyah var. Bak gördün mü?
Gördüm anneciğim. Çeki bakalım yakından şöyle siyah balığına. Nerede? Ah, buradaymış.
Bir tane daha var. Bir tane daha.
Başka yok. O kahverengi. Şunu mu diyorsun? Bu kahverengi bak burada.
Şunu mu?
O kahverengi anneciğim.
Yok siyah.
Siyah, hadi siyah olsun tamam. Bunlar ay kuyruklarına bak Demir Kayra. Şu da iki renkmiş. Turuncu ve beyaz değil mi annem?
Bir de burada turuncu, bir de burada turuncu.
Evet. Sen bunlara isim koydun mu Demir?
Bunlar da böyle de sarı.
Ha, en çok hangisini seviyorsun aşkım?
Sarı balığı.
Sarı balığı. Ama orada kaç tane sarı var bak. Bak bu da sarı, bu da sarı.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır, dört tane. <laughs>
Bu da sarı, bu da sarı.
En çok hangi sarıyı seviyorsun?
Kocaman sarı.
Ay çok güzelmiş. Baksana şunu çok sevdim ben. Kuyruk.
Ben de şu koyunu sevdim.
Öyle mi? Bunun gözleri de kocaman. Demir bak.
Niye ki ben de bilmiyorum ki.
Anneciğim onun cinsi öyle. Teleskop balığıymış o. Gözleri böyle kocaman oluyormuş, büyüyormuş bir tanem.
Kelek balığı.
Teleskop balığı.
Kelek balığı.
Evet, teleskop balığı.
Anne bu mu kelek balığı?
Siyah olan. Evet. O.
Bir de peki bu da mı silak olan?
Yok annem, teleskop balığımız bir tane. Bunların hepsi Japon balığı. Ama onun ayrı bir şeyi de var. Teleskop diye. Bunları bilmiyorum bunların isimlerini ben.
Bu da silak balığı. Çok teleskop balığı bu da.
Evet anneciğim.
Bu da teleskop balığı. Değil mi?
Evet. Evet.
Bunun adı ise top balığı.
<laughs> Bir şarkı söyler misin arkadaşlarına Demir? Arkadaşım Eşek şarkısını söyler misin?
Arkadaşlar
Baştan başla. Kaç yıl oldu?
orada sonra Koranda tele Mesma da duruyor. Kitabı bundan beri Başka bana tutma, anladım o beni.
Otur ama. Dün
Duye sandım dörtlü dodo sattı
günlerimiz bir anı oldu.
anladı. Babalıyım hep
Ayrılık, ayrılık geldi başa.
Battı başka katlamatayek.
Seni
Şey çok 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 özledim arkadaşlar.
arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Ay bir de esnermiş benim minik farem. Şimdi bir de ikinci kıtasını söyleyelim. Nasıldı?
Portakalı sordum, başımı koydum.
Ha, onu mu söyleyeceğim?
Ben bir oldum, dum dum dum. Kırmızı mum, dolap tepe, mes la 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 be, mes.
Ayşecik,
Tık tık tık. Bu, ö ö ök.
Fatmacık, cık cık cık.
Tık tık tık. Bu oyunda sen çık.
Aferin sana. Aferin aşkıma. Bir de dün İngilizce bir şey söylüyordun. Neydi o? I'm sorry.
I'm sorry, I'm sorry. Her şeyi söyledim.
Hepsini söyledin. Sen çok akıllısın. Sen çok tatlı bir çocuksun ya.
Anne çok hangi böyle seviyorsun?
Ben hepsini seviyorum anneciğim.
Ben de ben şu suyu seviyorum.
Turuncu da çok güzel değil mi? Şu turuncu.
Baba şu suyu seviyorum ben.
Tamam hadi arkadaşlarına el salla. Hoşça kalın de.
Hoşça kalın. Hadi evde.